Detaylarını anlattı. İlimizde bu yıl hem don, hem kuraklık hem de dolu afetleri yaşandı. Hepimiz bölgeleri gezdik. Gerçekten gördüğümüz durum içler acısıydı. Üzüldük, çiftçimizle beraber kederlendik. Tabii devamında Sayın Vekilimizle birlikte Cumhurbaşkanımızdan destek talep ettik. Sağ olsun o da memleketin derdiyle dertlendiği, üzüldüğü için hemen desteğimize karşılık vererek, talebimize karşılık vererek çiftçimize destek oldu. Şimdi burada müdürümüz detaylarını paylaştı ancak bu arpanın ve sertifikalı buğdayın çiftçimize çok büyük destek olacağını biz düşünüyoruz, inanıyoruz. Memleketimizde birçok sıkıntılarımız, problemlerimiz var. Çiftçimizin eksiklikleri oluyor. Bizim de bazen eksiklerimiz oluyor. Biz şunu istiyoruz. Ne yapacaksak memleketimize birlikte yapalım, birlikte hizmet edelim. Buradaki tarım çiftçimizin sorunlarını, memleketimizin bütün sorunlarını birlikte halledelim diyorum. İnşallah dağıtılan sertifikalı tohumların çiftçimize hayırlı olmasını, bereketli olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilim, Sayın Müdürüm, Merkez İlçe Başkanımız, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, muhtarlarımız ve en önemlisi ekmeğimizi yememize altlık hazırlayan, tarlada çalışan üreticilerimiz. Ben de hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii afatlar istemediğimiz, olduğu zaman hepimizi yıkan, üzen, geleceğimizi bitiren olaylar. Devlet olarak da insanımızın zor durumunda her zaman yanında olmamız gereken bir süreçler. İşte geçenlerde gördük Elazığ depreminde, Artvin'deki baskında vesairede. Bunların hepsinde devletimizin aslında ne kadar canhıraş bir şekilde çalıştığını, bir iki hafta gibi zaman diliminde dağların şehirlere, yollara indiğinde nasıl temizlendiğini hep beraber gördük. Tabii ilimizdeki afatlar da bizi çok ilgilendiren tarım ve tarıma dayalı sanayi şehri Karaman'da tarımın afatları daha bizi derinden etkiliyor. Çünkü hem Türkiye'yi hem de ilimizi aslında besleyen ana sektör tarım. Dünya Sağlık Örgütü ve tarım koronanın getirdiği noktada en önemli iki tane sektör olarak dünyanın gündemine oturdu. Bunların zararlarının da telafisi aslında gerçekten zor şeyler. Çünkü bazı sigortalamada, kiralamada, sahada bir takım sıkıntılarımız var. Bunları belli bir standarda oturabilirsek, kiralayan ve kiracı arasındaki bağlantıları doğru kurabilirsek, bazı Tarsim gibi tarım sigortalarından bunları geri alabiliyorlar. Ama nihayetinde afat olarak az önce Sayın Vekilimizin, Sayın Müdürümüzün bahsettiği gibi elimizdeki olan afatın Devletin yanında olduğunu hissettirmesiyle ilgili Sayın Cumhurbaşkanımız ve Tarım Bakanımız gerçekten çok büyük destek oldular. Bugün devletin aslında sorumlu olmadığı bir sonuçtan devlet vatandaşın yanında oluşunu, duruşunu göstererek 9 milyon TL'lik bir parayı nakdi olarak ilimize, ilimizdeki müdürlüğümüz de gerekli saha çalışmaları, o zamanki yaptıkları tutanaklar neticesinde de ilgili çağrılarla çiftçilerimize ilettiler. Nihayetinde başvuru yapan aşağı yukarı 2450-2500 kişiye yakın bir üreticimizin zararını bir nebze de olsun telafi etmek için böyle bir dağıtımı planlamış oldular. Nihayetinde bunun zararın telafisi bir aşaması, çiftçilerimizin yanında olduğumuzu göstermek ikinci aşaması, Pankobirlik gibi sektörün içerisindeki üretici birliklerinin çiftçilerin yanında olduğunu göstermesi üçüncü aşaması, sertifikalı tohumun dağıtılarak üretimin kaliteli olması dördüncü aşaması. Nihayetinde baktığımız zaman bir zarardan aynı bir attığımız tohumdan işte başak sayısındaki 700'e kadar 1000'e kadar olan tohum gibi bir afattan dolan güzel bir sonuç elde edilmiş oldu. Ben emeği sunan başta Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Tarım Bakanımıza, İl Müdürümüze, ilgili STK temsilcilerine teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim bir daha afatlar göstermesin. İstediğimiz bu şey değil. Ne kadar zarar telafi edersek edelim, afat öncesine dönmemiz mümkün değil. O yüzden inşallah bir daha afat olmaz ve bereketli, güzel günlere erişeceğimiz bir sezonu da tekrar hep beraber yaşarız diyor.
Kıymetli vatandaşlarımız, salgınla mücadelede maske, temizlik ve mesafe kurallarına uyma konusunda çok dikkatli olmalıyız.
Hepinize saygılarımı sunuyorum.